Gel.
Gel bak amca bir de ikimizin resmini çeksin, ondan sonra seni teslim edeceğim.
<laughs> Merhaba. Nasılsın? Ya?
Amcası çok sevindim.
Ya.
Şerefsiz. Bak amcanla da seni çekeyim.
<laughs>
Bak bak amcana bak, amcanın yanına gel. Ha.
Barınağa gitmekten kurtuldun.
<laughs> Bak amcana, amcana bak bak bak. Gel buraya gel.
Gel,
Lady. Lady bekle. Otur. Birazcık sert davrandığını durur.
<laughs> Neydi?
Gördün mü?
Şimdi bir seni bir anne babaya götüreceğim kızım. Tamam mı?
Ha amca sen de bizi çek.
Gidince bir gör. Hemen abi.
Otur bakayım.
Otur kızım, otur. Hadi otur.
Otur bakayım yanıma. Resim çekineceksiniz. Ha?
Heh.
Ha hediyen kalır.
Heh.
Al kardeşim.
İşin rast gelsin abi, sağ olasın.
Sakin öyle hiç şey yapma.
Gel kızım.
Dur ilaçtan da vereyim.
Gel. Gel.
Aç abi araba.
Gel. Gel. Gel.
Yazık öyle otursun gidelim.
Gel. Gel bakayım.
Kim gidiyor kızım hadi.
Kız hadi bir.
Atla. Atla.
Hadi.
Çık. Hadi kızım. Otur bakayım oraya. Bunları almazsam oturmaz. Böyle akıllı şerefsiz bu. Çık hadi. Otur bakayım. Dön sırtını dön. Ha, dön bakayım. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha.
Abi de çok üzülüyor da sıkıntıları varmış.
Neydi?
Barınağa vereceklermiş.
Hadi güle güle. Kendine iyi bak, tamam mı?
Zor bir durum. Herkese merhaba. Çok üzgün. İşte ona anlatamıyorsun. Barınağa gidecektin. Belki öldüreceklerdi. Şimdi yeni bir yuvan olacak diyemiyorsun. İşte ilk defa gördüğüm bir can. Yeni doğmuş bir çocuk kadar savunmasız.
Yaklaşık 4 saat gideceğiz. 1,5 saattir yoldayız. 2,5 saatimiz kaldı. İnşallah Rabbim sağ selamet yerimize ulaştırır. Bu garip de mutlu olur. Yani sağ olsun bir arkadaşımız demiş, Yasin'e söyleyeyim, o yuva bulur. Yusuf abim, Yusuf Alp abim yaklaşık 3 yıldır tanırım. Çok merhametlidir. Yengem de öyle, eşi. Allah razı olsun. Bana ulaştır dediğinde hiç düşünmedim. Daha yakın yerler de vardı. Beni yormayacak, şey etmeyecek. Ama o arkadaşlar da kusura bakmasın. Hani bu yavrum biraz farklı, anladınız mı? Hani bunu kötü amaçlar için kullananlar oluyor. Kavga için işte kötü şartlarda alıştıranlar oluyor. O yüzden lütfen size kusura bakmayın. Çok isteyen oldu. Ama Yusuf abim çok merhametlidir. Bu Rabbimin bize emaneti. Allah bir sıkıntı vermezse, böyle devam ederse 4 gibi oradayız inşallah. <laughs> Tabii bir de buna dönüş olacak. İnşallah Rabbim de çoluk çocuklarımıza ulaştırır. İşte hani insanların gözünde işte şöyle saldırgan, böyle saldırgan dedikleri yavrular bunlar. Hep dışarıya baktı. Çok üzgündü. Kolay değil tabii. Küçücükken almışlar bunu. Bir de şunu söyleyeyim. Kısırlaştırılmış.
Dualarınızı eksik etmeyin. Rabbime emanetsiniz. İnşallah oraya ulaşınca da sizlerle paylaşırım.
Sağa dönün. Sonra sola dönün.
Lady. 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 Ha, kızıyor mu kızım? Ha kızım.
Bu caddeyi geçin, sonra sola dönün.
Bak.
Sola dönün, hedef solunuzda kalır.
Döneceğim bacım, hadi sen bir dur lan. Bak. Lady. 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 Bana bak bir. Bana bak. Benim tatlı kızım bak. Şu karşıdaki villada kalacaksın, tamam mı? Ha, anladın mı? Burası komple sana ait olacak, tamam? Tamam mı? Bak.
Vardınız.
Biliyorum vardık. Ya. Gördün mü? <laughs> Abi gel ya.
Gel kardeşim gel. Hoş geldin.
Gel bakayım. Gel kızım. Gel. <laughs> Aa, abi niye zahmet ettin be?
Ya olur mu kardeşim ya? Ne zahmet? Hani ne yapıyoruz ki?
Abi utandırdın beni.
Lady.
<laughs> Abi ismi Lady.
Hoş geldin. Hoş geldin kızım. Dur ben şu kapıyı kapatayım da. Öbürleri rahatsız etmesin gelirse.
Ha dur. Bir şey bağladım.
Gel kızım. Gel.
Emniyet kemerini bağladıydı abi.
Gel Gel kızım gel. Merhaba, merhaba. Dur bakayım dur. Emniyet kemerine bağlı. Dur kızım. Dur bir tanem dur. Baba bağlamıştı değil mi bunu?
Abi çok çok oldukça akıllı abi ya.
Çok akıllı yok.
Sağ olsunlar, iyi bakmışlar.
Allah razı olsun bakandan da gönderenden de getirenden de.
Bilememişler de hani barınağa verdik orada bakarlar zannetmişler.
He. Kızım gel bakayım merhaba diyelim Lady. Lady. Kokla kızım sen kokla.
Kalk bakalım yeni yerini.
Abi maşallah bahçen falan çok güzel olmuş.
Evet, değil mi? Kulübeyi de yapacağım da. Sıra benim konuşayım.
Olsun abi.
Gel, gel kızım bakayım gel. Gel Lady. Kokla bakayım sen bir kokla. <laughs> Su içecek misin? <laughs> Hiç sıkıntı etme kardeşim. Yerimiz büyük, güzel. Bahçemiz de güzel. Böyle bahçede kalacak inşallah. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak görüyor musun nasıl eğleniyor. Bahçemiz de böyle kardeşim. Allah cümlemizden razı olsun. Yasin kardeşim getirdi. Ondan razı olsun Rabbim.
Merhaba. Ne demek, ne demek güzel kardeşim. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Yusuf abiyi tanıyınca daha iyi anlarsın. Çok merhametlidir. Yani inan var ya, Aksaray'dan da senin oradan da isteyen oldu ama hani biz bu yavru sıkıntı yaşamasın diye buraya geldik. Anladın mı? 4 saat geldim buraya. 4 <laughs> Görüşürüz.
Ayağına sağlık kardeşim. Allah razı olsun ondan.
Şşt.
Yani vaziyet kardeşim.
Zincirini de çıkardı. Burada rahat gezecek.
Aklına kalmasın.
Ne yapıyorsun? Kimse
Canın sağlığı, Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz inşallah. Hadi görüşürüz. Hadi.
eski sahibi yani yavrunun, o da çok üzüldü.
Gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel buraya gel. Gel buraya şımarık gel. Gel şımarık gel. Neydi? Yasin maşayı alabilir miyim bize kardeşim?
Abi özür dilerim ya, ben <laughs>
<laughs> Estağfurullah kardeşim. <laughs> Estağfurullah.
dalgınlığıma geldi ya. Şşt, şşt.
Buraya kulübe yapacağım.
Gel bakayım.
Şimdilik bu verandada kalacak.
Şşt. Tamam mı?
Birkaç gün sonra.
Benden bu kadar. Lady. Lady. Lady.
Kızım, Lady. Aslan kızım benim.
Hı. Hı. Hadi yap çişini.
Lady. Kızım gel gel. Gel gel gel. Gel aşkım gel.
Burada isteyen, oradan isteyen arkadaşlar da iyi niyetli olabilir de anladınız mı?
Gel gel, aman ne güzelsin sen. Sen ne güzelsin.
Hani ortalığın bin bir hali var. Biz istedik bu garip perişan olmasın, gözümüz arkada kalmasın. Yusuf abi çok merhametlidir.
Lady kızım. Sen ne tatlısın.
<laughs> Ben de yoruldum biraz.
Sen var ya sen. O yerim ben seni. Gel bir merhaba yapalım gel. Okey. Bu da nazik. Nazik kızım merhaba de. Nazik kızım merhaba de. Aferin kızıma. Hayır. Hayır. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gel kardeşim gel otur. Ben kulübe yapasıya kadar onun yeri veranda. Yasin'cim. Ya şey amca. <laughs> O üzgünlüğü gitti görüyorsun değil mi?
<laughs> Tabii tabii abi.
Ben de aynı videoda gördüm.
He abi çok kötüydü ya böyle yattı geldi.
Evet evet.
He.
Senin videonu gördüm ben.
Ne oldu? He? He.
Ya var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane Prensek Kanaryo satan bir arkadaş var İzmir'de.
He.
Yasin.
He.
O diyor ki onun kanal sayfasına girip baksan diyor ki en çok diyor en tehlikeli köpek bir tane av köpeğiymiş.
He, anladım.
Hani onun insanlara saldırma ölümüyle %80 ölümle bitiyormuş.
Hı.
Hani bunlar tehlikeli değil diyor ona bakarak.
Yok yok abi ya yok. Şuna bak lan abi bir çocuk gibi, bir bebek gibi ya.
Evet evet.
Gel gel bakayım gel. Gel. <laughs> Gel. Oynayacak mı?
Benim Danimarka'da İtalyan Cane Corso vardı.
Oynayacağım. Hı.
Çocuk şey yapıyordu. Gel bakayım buraya, gel kızım. Sen ne tatlısın. Sen var ya sen. Sen ne tatlısın. Oy yerim ben seni. Yerim ben seni, yerim. Yerim ben seni, yerim. Kurban olurum sana be. Aslan kızım benim, aslan. Aslan kızım benim, aslan, aslan. Maşallah, maşallah. Cansın sen, can, can. Heh, sevindin mi şimdi, neşeli misin? Üzgünlüğün geçti mi senin? He kızım? Üzgünlüğün geçti mi senin? Oh, yerim ben seni, yerim. Üzgünlüğün geçti mi senin? He? Şöyle yapayım da arka ayaklarına kaşı kendini hadi. Kaşı kendini, kaşı kaşı. <laughs> Gel bakayım buraya.
Nasıl sevindi ya şuna bak.
Ne kızım?
Çok mu sevdin burayı? He?
Sevmez mi burayı? Sever tabii ki.
<laughs> Dilini var ya.
Abisi sever o. Bak ben ona ne güzel ilgilenirim Allah'ın izniyle onunla. Bu da benim için bir neşe oldu.
Tabii abi ya. Tabii.
Vallahi bak. Şimdi benim hep isteğim böyle bir köpeğim olsun. Hani öbür köpekleri de tabii çok seviyorum da.
Hı.
Hani biraz da bekçi şey olsun. Biliyor musun? Öbürler mesela giren çıkan oldu mu hiç kimse bir şey demiyor.
Evet evet. Şşt. Ne o? Ne o? Ne o? Ne o?
2 dakika içeri giriyorum Yasin.
Tamam abim. Gel. Ya benim burada duracak da çok vaktim yok da işte abi çok ısrar etti. Bir yemek için. <laughs> Yaramaz.